Başka biri nasıl sevilir bilmiyorum. Hangi şehre gidilir yalnız başına? Hangi şarkı dinlenir senle duymayınca? Kiminle çay içilir? En güzel sözlerin altı kim için çizilir? Kimin kokusu saklanır? Hangi hayal hediye edilir? Hangi gözde görülür o çiçek yaprağı kirpiklerin? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi? Adının güzelliğine hangi alfabede rastlanır? Senin bakışın hangi şiire benzer? Kime uyur, dokunur, sarılır bu kalp? Hangi insanda rastlanır sana? Gel ve anlat. Senden başkası nasıl sevilir bilmiyorum ben.